Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okul alışverişi yaptık. Onları tanıtmak istiyorum. Burada bir tane Barbie'li dosyam var. Burada da böyle siyah bir dosyam var. Beşiktaşlı olduğum için. Sonra burada böyle kırmızı kalemlerim var. Böyle şeyim var, kalem tıraşım. Böyle bantlarım var. Tahta kalemlerim var. Piritim var. Kurşun kalemlerim var. Makasım var. Burada da arkadaşlar böyle basıyorsun bir renge, o renk çıkıyor. Basıyorsun bir renge, o renk çıkıyor. Sonra burada böyle kitaplar karışmasın diye etiketlerim var. Sonra cetvelim var. Islak mendilim var. Ondan sonra kolonyam var. Maskelerim var. Şöyle gideyim, boyum yetişmeyecek. Ondan sonra böyle gül kurusu, böyle şey siyah, kırmızı bir de yeşil defterlerim var. Atasözleri şeyim var, sözlüğüm var. Burada kuru boyalarım var. Ondan sonra üçlü uçlu kalem setim var. Türkçe sözlüğüm var. Ondan sonra böyle bir tane şeyim var, pastel boyam. Sonra iki tane lila ve sarı böyle resim defterim var. Kalemliklerim var. Ondan sonra böyle bir tane kitap katlamak için. Bunlar ne diyorlar baba?
Kapçık.
Kapçık, ha, kapçık diyorlar. Unuttum. Kapçık diyorlar arkadaşlar. Kapçık aldık. Böyle katlamak için ve alışverişim bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenirseniz, abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz.
Sabırsızlıkla bekliyoruz mu okulu?
Evet. Arkadaşlar uyuyamıyorum okula gitmekten. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok